Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 Mobil'de yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, artık kendi hesabımıza sıra geldi. Steven Gerrard için top açılımı yapacağız. İki gündür canlı yayınlarda başkalarının hesabından top açılımları yapmıştık arkadaşlar. Bir türlü bizim hesabımıza fırsat gelmemişti. Herhalde bir 10'a yakın arkadaşımızın hesaplarından top açılımı yaptık. İstediği oyuncuları bulmaya çalıştık. Zaten %95'ini de zaten bulduk arkadaşlar. Sadece bir hesapta GP yetmedi. Onda da 45 tane mi ne bir oyuncu kalmıştı. Onun dışında herkesin hesabına bütün oyuncuları bulduk. Zaten GP'leri de çok fazla vardı. Hemen çok fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Hedefimiz Steven Gerrard. Geri kalan bütün hepsi var bizde arkadaşlar. Xabi Alonso da yok ama Xabi Alonso'nun iki tane farklı ikon kartı var bende. O yüzden gelmesini istemem. Slot yorumumuz çok fazla yok. Belki video içerisinde kesme işlemleri yapabiliriz. Bismillah dedik, başladık. İlk topumuz gelsin. Slotumuzda olduğu zaman oyuncu satma işlemine gideceğiz. Ve orada da tabii ki oraları keseriz büyük ihtimalle arkadaşlar. Gümüş gelen yerleri de belki keserim. Hızlı hızlı devam edelim bakalım. Başlayalım. Normal ekranları direkt geçeceğim. Oo, Paul Pogba geldi. Tamam. Hedefimiz Steven Gerrard. Başladık. GP'miz var zaten, sıkıntı yok. Ama yani çok da uzatmasına da gerek yok diye düşünüyorum Konami'nin. Yani bizi uğraştırmasın, erkenden versin. GP hiç önemli değil. Gerrard'ı bulana kadar tabii ki açacağız ama niye uğraşalım yani, değil mi? Çok fazla. Elimizde GP kalsın. Belki yeni efsaneler eklenir ilerleyen zamanlarda. Yeni kampanyalar gelir. Belki GP orada lazım olabilir. Normal ekranlar gelmeye devam ediyor. Tamam. 25.000 GP daha ödedik. Anlaş dedik. Haydi bakalım. İlk sarı ekranımız geldi. Haydi bakalım. İlk efsanemiz geliyor. Patrick Vieira geldi. Patrick Vieira vardı zaten bizde. Patrick Vieira değil mi? Aynen. Ekledik takımımıza. Devam edelim. Anlaş dedik. İlk efsanemizi bulduk. Ama istediğimiz oyuncu değildi tabii ki. Patrick Vieira ama çok sağlam bir oyuncu. Gerçekten Patrick Vieira. Patrick Vieira ile alakalı şöyle bir konu vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz markete Patrick Vieira eklendi. Onu alsak mı almasak mı diyen bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz vardı. Hemen hazır Patrick Vieira'nın konusu da açılmışken hemen o konu üzerine de duralım. Şimdi ben güçlerini çok detaylı bir şekilde kontrol ettim arkadaşlar.
Patrick Vieira'nın, yani markete gelen Patrick Vieira ile bu gelen efsane Patrick Vieira arasında çok büyük fark yok arkadaşlar. Nasıl fark yok diyeceksiniz. Zaten biri 95, biri 96 genel derece. Ben şöyle bir tavsiyede bulunuyorum. Yani Patrick Vieira'nın güçlendirmesini, yani Arsenal'i seçmeden oynatacaksanız, yani arasında çok büyük fark yok arkadaşlar. Yani güçlendirmesiz oynatılacaksa tabii ki. Ama güçlendirmeli oynatacaksanız tabii ki farklar var arkadaşlar derken ikinci efsanemiz geliyor. Haydi Konami, bizi çok uğraştırma. Çok fazla uğraştırma. Ver bize gidelim. Ver gidelim. Yok değil. Del Piero. Dediğim gibi arkadaşlar çok fark yok ama derseniz ki yok ya abi benim işte bütün ekran kırmızı olsun, hep bütün oyuncuların kırmızı gözüksün derseniz tabii ki Patrick Vieira size kalmış. Tabii sizin son kararınız. Belki bir daha gelmeme ihtimali olabilir markete. Belki sezon bittikten sonra bir dahaki sezonun sonuna doğru gelecek. O da olabilir. Bilemiyoruz. Tamam, ekledik takımımıza. 25.000 GP daha ödedik. Haydi bakalım, hızlı hızlı devam ediyoruz. Tabii son karar sizin dediğim gibi arkadaşlar ama örnek veriyorum Barcelona'yı kullanıyorsunuzdur. Örnek Manchester'ı kullanıyorsunuzdur. Örnek Juventus'u kullanıyorsunuzdur. Güçlendirme olaraktan. Kulüp olarak onları seçmişsinizdir. <clears throat> Arsenal'de yani elinizde de sarı Patrick Vieira varsa gerçekten o bayağı iş yapıyor zaten. İkon arasında dediğim gibi 1-2 özelliğinde 1-2 seviye fark var. Yani çok büyük gözle görülür bir fark yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Anlaş dedik tekrardan. İki tane efsane bulduk. İkisi de bizde olan efsaneler. Del Piero ve Patrick Vieira. Hızlı hızlı açıyorum. <clears throat> Yine normal ekran. Slotumuz da dolmak üzere. Bastık tekrardan. Uğraştırma bizi dedik ama uğraştıracak belli. Bizi uğraştıracak. Kutunun 3'te 1'ine doğru devam ediyoruz. Laporte. Son bir top daha açacağız. Oyuncu silmeye gideceğim ondan sonra. Bastık tekrardan. Gelmedi. Tamam. Oyuncu silmeye gidelim. Buradan hemen oyuncuları bir silelim bakalım. Gelen bütün oyuncuları sileceğim. Fark etmiyor kimin geldiği.
Tamam, şunları sil. Rabiot. Sil sil. 34 bir tane daha. Del Piero'yu da sil. Del Piero var zaten bizde. Tamam, bu arkadaşları serbest bıraktık. Tamamdır. Buradan silmeye devam edelim. Yani Del Piero var dediğim gibi arkadaşlar. Boşuna tutmaya da gerek yok. Rafael Varane'ın Player of the Week kartı var. Patrick Vieira'mız zaten var. Gerek yok. Bunların hepsini sil gitsin. Birine ihtiyacımız yok. Pogba'mız 93 Pogba'mız var. Ha, bir dakika, Çağlar'ı sildik. Tamam. 34. Seni de serbest bırakalım. Hemen çok hızlı bir şekilde. Bakalım. İnşallah bu sefer bulabiliriz. Steven Gerrard, aslan parçası, sarı çocuk. Sarı oğlan Steven Gerrard. Gel bakalım Steven Gerrard. Lan nereye gittin? Sözleşme, efsaneler. Haydi bakalım devam edelim. Kutunun 3'te 1'ine doğru yaklaşıyoruz. Hızlı hızlı devam edeceğim. Normal ekranları direkt geçelim. 25.000 GP daha ödedik. Anlaş dedik. Haydi. Uğraştırma bizi Konami işte be. Uğraştırma. Ver sarı oğlanı bize. Sarıların siloyu ver bize. Steven Gerrard. Çok MyClub parası harcadık onun için ama yani iki seferde toplamda 15.000'e yakın parça parça. İlk geldiğinde bir 8.000 harcadım. İlk geldiği zaman. Daha sonrasında da yine bir 5.000'e yakın harcadık sanırım. Sarıların Sülo, Gerrard'ı bulamadık. Sarıların Sülo diyorum sarışın çünkü arkadaşlar. Geldiği zaman zaten saç rengi biraz farklı oluyor onun. O yüzden öyle diyorum. Oradan tanıyorum artık oyuncuları. İki tane efsane bulduk. Aha, Inzaghi bir daha geldi. Bizde vardı zaten. Bir daha gelmiş oldu. Tamam, ekledik takımımıza. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Hoca artık bir sarı ekran görelim be hoca.
Kutunun 3'te 1'ine doğru gidiyoruz. Bakalım kutu içeriğiyle aynen dengeli gidiyor. 22. Bu siyah top olması lazım sanki. 100 topun altına düşmeden artık bir siyah topun daha gelmesi lazım. Gelmedi. Tamam. Dengeli gitmesi lazım şu oran. Altın topları vermeye devam ediyor. Tamam. Şu anda kutunun yarısını geçtik. 3'te 1'ini geçtik pardon. Sadece 2 efsane, 3 tane pardon. Inzaghi'yi de bulmuş olduk. O da efsane sonuçta. Filippo Inzaghi. Hadi Konami ama suyunu çıkartma be. Bir daha oyuncu silmeye götürme bizi be. Bir daha oyuncu silmeye gitmeyelim be Konami efendi. Bir daha oyuncu silmeye gitmeyelim be. Haydi Steven Gerrard. Yok. Yine Steven Gerrard değil. Kim bu? Guardiola. Neyse. Neyse. Bastık tekrardan. Peş peşe verir misin? Bazen geliyor. Birçok arkadaşımıza peş peşe iki kere efsane geldi. Bize de gelir mi acaba? Bilmiyorum ama. Hoca bir daha bizi oyuncu silmeye götürtme be. Bir daha oyuncu silmeye gitmeyelim be. Kutunun yarısına doğru yaklaşıyoruz. Calvert-Lewin. Anlaş dedik tekrardan. Yavaş yavaş yine slotumuz dolmaya başladı. 483 son 2-3 top kaldı. 4 olabilir. Haydi bir ekonomi. Oyuncu silmeye gitmeyelim bir daha be. Bir daha gitmeyelim be. Bastık tekrardan. Yine normal ekran. Top daha açacağız sanırım. Bastık. Yine normal. Yine normal. Karim Benzema. İki top daha açacağız. Yine oyuncu silmeye gideceğiz. Lütfen bizi bir daha götürme be. Videoda yapma bari bunu. Videoda yapma. Canlı yayında çok yaptın bize bunu. Bari videoda yapma be. Bastık tekrardan. Allah seni bildiği gibi etsin. Emi. Emi Konami. Uğraştıracaksın. İlla uğraştıracaksın yani. Hemen şunları hızlı bir şekilde silelim. Vay be, Nolito. PES 18'de ne oynuyordum Nolito'yla? PES 17'de 18'de bulmuştum. Pardon, doğru. Nolito'yu.
Sil sil sil. 35 mi oldu? 35 oldu. Tamam, hemen hızlı bir şekilde silelim. Hızlı bir şekilde silelim. 12 dakika olmuş. 12 dakika oldu. Seç, tamam. O Inzaghi dediğim gibi vardı bizde zaten. Tamam. Pay yokuşlu da var. Oldu 32. Tamam. Açtığımız bütün topları tekrardan silmiş olduk. Haydi Konami, uğraştırma artık bizi be. Artık bir daha gelmeyelim oyuncu silmeye. Bir daha bizi getirme. Bir daha bizi getirme buraya. Buralara bir daha bizi getirme. Uğraştırma bizi. Ver Gerrard'ı gidelim. Bak kutuyu yarı yaptık. Hadi kutuyu yarı yaptık bak. Kutu yarı oldu. Artık gelmesi lazım diye düşünüyorum. Kutuyu yarı da yaptık. 3 top sonra kutumuz da yarı olmuş olacak. Gel anlaşalım. Yarı da ver bize, ver bize, yarı da ver bize gidelim. Kutuda çok fazla uğraştırma. Bir kardeşimizin hesabında son bir top kala verdi ya. Bir top kala, yani bu kadar. Yeni oyuncuyu herhalde sistem otomatikmen algılıyor derken 3. sarı efsanemiz mi oluyor? Yani ekran olarak 3 tabi Inzaghi geldiği için tam kutu yarı oldu, verdim mi? Saçından tanıdım. Saçından tanıdım. Tam kutu yarı oldu. Gel anlaşalım dedik sana. Anlaştık. Steven Gerrard geldi. Tam kutunun yarısında mı geldi? Hemen şöyle bir bakalım. Tam kutu aynen. Tam yarı oldu. Yarı oldu geldi. Steven Alonso için gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar. Steven Gerrard'ımızı bulmuş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Max seviyesini zaten hepiniz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Ama hali hazırda hemen Steven Gerrard'ın şerefine bir 100 binlik ateşleyelim değil mi? Şöyle bir 100 binlik ateşledik. Hadi sana bir de 40 binlik ateşleyelim. Gel, neredesin Gerrard? Şöyle direkt yapıştıralım. Steven Gerrard'ı maxlayalım. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de Gerrard'ımızı tam kutuyu yarıladık, bulduk. Top kontrolü sürmesi gayet güzel bir altın topa göre. Alçak tampası, yüksek tampası var. 85'te bitiriciliği var. Gayet güzel. Hız 89, hızlanma 86, ideal. Şut gücü 99. Fiziksel temas var. Dengesi biraz kötü olsa da dayanıklılığı çok iyi. Top kazanması var. Agresifliği 85.
Bakalım. 7'de fiziksel durumu var. Güzel. Ölü yaprak vuruşu var. Yükselen şutlar. Dengeli pas. Yerine orta. Steven Gerrard'ımız hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Videomuzu da burada noktalandıralım. Umarım sizler de istediğiniz oyuncuları GP kasaraktan bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Sezon diyorum, paket bitmeden inşallah bulursunuz arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.